Bu derste bölme işlemleriyle ilgili problemlere bakacağız. Hangi durumlarda bölme işlemini problemlerde kullanacağımızı çözümleyeceğiz. Onun haricinde tabii bölme işlemini, daha doğrusu problem çözerken gerekli aşamalar nelerdi, onlara kısaca bir hatırlatma içine gireceğiz. Şimdi kitabımızda baktığımızda uçurtma üreticisi Osman Bey 40 gün boyunca her gün eşit sayıda olmak üzere 440 uçurtma üretmeyi planlıyor. Osman Bey'in günlük üretmeyi planladığı uçurtma sayısı bulunurken nasıl bir yol izlenmeli? Şimdi toplam 440 uçurtma üretecekmiş ve 40 gün boyunca her gün eşit sayıda üretecekmiş. Şimdi hatırlarsanız biz problem çözerken ilk önce strateji ve çözüm kısmımız vardı. Onunla ilgili de bir video çekmiştim. Tabii ilk önce burada verilen ve istenileni bulmamız lazım. Yani o bizim oluşturduğumuz yöntemde strateji bölümü 1 ve 2. adımlarıydı. Verilen ve istenenleri bulmak. Ardından verilen ve istenilenlere göre uygun bir strateji üretmemiz lazımdı. O da bizim 3. adımımız oluyordu. Strateji yöntemimizde, strateji çözüm yönteminde ve dördüncü adımda da yapacağımız işleme karar veriyorduk ve çözüm kısmına da artık bu işlemi gerçekleştiriyorduk. Kitabımızı ise şu şekilde yapılmış, problemi anlama denmiş ilk önce. Bu aslında bizim daha önceki videomuzda, bu problemlerle ilgili videomuzda birinci ve ikinci adımlarımızdı. Plan yapmada da bu da bizim üçüncü ve dördüncü adımımızdı. Strateji bölümünün. Planı uygulamada bizim çözüm kısmımızdı. Fark etmez, ikisi de benim gösterdiğimde videoda ya da kitabımızın gösterdiği gene aynı şeyler bize aynı sonucu çıkartır. Fakat bir problemde ne zaman bölme işlemi yapacağımızı nasıl anlayacağız? Burası önemli. Zaten bölme işleminde asıl bölme işlemi ile ilgili problemler asıl buna bakacağız. Şimdi problemi bir daha okuyalım. Uçurtma üreticisi Osman Bey 40 gün boyunca her gün eşit sayıda olmak üzere 443 uçurtma üretmeyi planlıyor. Osman Bey'in günlük üretmeyi planladığı uçurtma sayısı bulunurken nasıl bir yol izlenebilir denmiş. Şimdi baktığımızda verilenler 40 gün boyunca eşit sayıda uçurtma üretmesi ve toplamda 440 uçurtma üretmesi. Ve bize bir günde üretecek uçurtma sayısını soruyor. Yani istenilenimiz bir günde üretecek uçurtma sayımız. Şimdi eğer bir problemin içinde bir bütün varsa Şöyle kırmızı renkte yapalım. Bir bütün varsa bu bütün belli eşit parçalara ayrılacaksa biz işte böyle durumlarda mutlaka mutlaka bölme işlemini kullanıyoruz. Bakın, bir bütün varsa problemde bu bütün eşit parçalara ayrılacaksa, bu ifadeler bizim için önemli. Eşit parçalara ayrılacaksa, yani problemden okurken anladık bir bütün var. Tabi bütün diye problemde ya da eşit parçalar diye her zaman bunu söylemez bize. Biz okuduğumuzu anlamamız lazım. Okuduğumuzda bir bütün olduğunu anladık ve bu bütün eşit parçalara ayrılacaksa burada biz bölme işlemini kullanacağız. Yani buradaki problemimizi bütünümüz 440 toplam üretecek uçurtma sayısı ve 40 günü boyunca bunu üreteceği için ve her günde eşit miktarda üreteceği için bakın burada 440 aslında ne oluyor? 40'a parçalanıyor, bölünüyor, eşit miktarlarda parçalanacak. Yani ne yapacağım? 440'ı 40'a böleceğim. Tabi bölme yöntemimizde hatırlarsınız, eğer iki bölen ve bölünen de son rakamlarında sıfırlar varsa götürebiliyorduk. Direkt 44'ü 4'e böleceğiz. İlk önce baştaki 4'ün içinde 4 arayacağız. Bir defa var. 1 kere 4 4, 4'ten çıkarttık 0. Sonra 0'ın içinde 4 olmadığı için yukarıdan bir 4 indirdik. Bu 4'ün içinde 4 gene bir defa var. 1 kere 4 4, top çıkarttık 0. Yani Osman Bey günde 11 tane uçurtma üretecekmiş. Evet, yani pardon. Şu buranın problemi değilmiş. Burada farklı bir problem verilmiş ama ona da bakalım. Şimdi ilk önce Osman Bey'e bakalım. Şimdi Osman Bey 11 tane günde uçurtma üretecek ve bunu 40 gün boyunca yapacak. Yani birinci gün 11 tane, ikinci gün gene 11 tane doğal olarak toplanıyor. Üçüncü gün gene 11 tane. Bu şekilde nereye kadar gidecek? 40. güne kadar gidecek. Hatırlarsanız bunun kolay yolu neydi? Bunların toplamını bulmanın 11 tane hepsi aynı ve 40 tane var. Doğal olarak 11'i 40 ile çarptığımızda kolay yoldan bulabiliyorduk. Tabi 11'i 40 ile çarparken basit daha zihinden çarpma işlemlerinde şuradaki sıfırı yok sayıyorduk ilk önce. 11'i 4 ile çarpıyorduk. 44. Sonra bu yok saydığımız sıfırı bunun sonuna ekliyorduk. 440. Bakın gene sonuca, daha doğrusu bölünene ulaştık. Yani aslında şurada bir sağlama işlemi oluşturduk.
Şimdi şurayı temizleyeyim. Evet, şimdi şuradaki problemimize bakalım. Burada problem olarak verilmiş. Bir lastikte 184 yazlık, 208 kışlık lastik vardır. Lastikleri dörderli gruplara ayrılırsa kaç grup lastik oluşur demiş. Bakın burada bu sefer baktığımızda iki tane bütün var. Yani 184 yazlık, 208 kışlık lastik. Tabi bunlar ayrı ayrı bütünlenecek. İster bize soruda yazlık ve kaç yazlık kaç kışlık lastik olur grupladığımızda diye biz ifade edemediği için ister bunları toplayarak işlem yapabilirsiniz ya da sonunda çıkan sonuçları toplayarak da yapabilirsiniz. Her iki yoldan yapalım. Şimdi birinci yolda hepsi bunların dörderli lastiklere ayrılacak, gruplara ayrılacak. Doğal olarak baktığınızda bütün ne yapılıyor? Gene eşit parçalara ayrılıyor. Çünkü hepsi dörderli, yani eşit anlamında. Hepsi ayrılacak. Şimdi 184'ü 4'e böldüğümde doğal olarak kaç grup yazlık lastik olduğunu bulmuş olacağız. Şimdi 184'ü 4'e bölelim. Biraz daha yakınlaştırayım. 1'in içinde 8 yok, 4 yok. 18 içinde 4 arıyoruz. 4 defa var. 4 kere 4 16. 18'den çıkartıyoruz 2. 2'nin içinde 4 yok. Yukarıdan 1 4 indirdik 24. 24'ün içinde 4 6 defa var. 6 kere 4 24. Çıkarttık 0. 46 tane yazlık dörderli lastik olacak. 46 grup ya da yazlık lastik olacak diyelim dörderli. Aynı şekilde kışlıkları da hesaplamamız lazım. Kışlıklarda 208 tane ve gene 4'e bölüyorum. Gene 2'nin içinde 4 yok. 20 yaptık sayı. 20'nin içinde 4 5 defa var. 5 kere 4 20. Çıkarttık 0. 0'ın içinde 4 yok. 8 aşağı indirdik. 8'in içinde 4 2 defa var. Ardından 2 ile 4'ü çarptık 8. 8'den 8 çıkarttık 0. 52 tane de dörderli kışlık lastiğimiz var. Bize ise ne demiş? Ayrılırsa kaç grup lastik oluşur demiş. Tabi burada biz 46 grup yazlık lastik, 52 grup kışlık lastik var. Bunları topladığımızda toplam sayıya ulaşırız. Yani 52 artı 46 eşittir 98 grup lastik var diyoruz. Bu bizim birinci yolumuz. İkinci yoldan da bunu çözebiliriz. Şimdi ikinci yola bakalım.
Evet, şimdi ikinci yola bakalım. İkinci yolda da aynı problemi çözelim. İkinci yolda da kışlık ve yazlık lastikleri toplayacağız. Neticede bize kaç grup kışlık, kaç grup yazlık olacak diye sormamış. Toplam sayıyı sormuş. Toplam grup sayısını sormuş. Doğal olarak bunları toplayıp ikisini de toplayıp direkt 4'e de bölebiliriz. Topladığımızda 392 lastik oluşuyor. Hem kışlık hem de yazlık. Şimdi 392 lastiği dörderli gruplara ayırdığımda böylece kaç grup lastik olduğunu bulacağım. 3'ün içinde 4 yok. 39'un içinde 4 aradım. 9 defa 9 kere 4 36. 39'dan çıkarttık 3. 3'ün içinde 4 olmadığı için 2'yi aşağı indirdik. 32. 32'nin içinde 4 aradık. 8 defa var. 8 kere 4 32 çıkarttık. 0. Yani 98 grup lastik oluşmuş bulunmakta. Gördüğünüz gibi iki yolda 98 grup lastik olmasını çıkarttı. Yani doğru sonucu çıkarttı. Tabii ikinci yol biraz daha kısa sürdü. Mümkünse de zaten problemlerde kısa olan yollardan çözümleri yaparsanız daha pratik olur, daha güzel olur. Evet, kitabımızın arka sayfasında da zaten bunun çözümü verilmiş. Burada toplanarak verilmiş. Ardından değerlendirme kısmı, yani bizim bir önceki derslerde gördüğümüz gibi sağlama kısmımız, yani işlemin doğruluğunu kontrol etmemiz. Burada da baktığımızda 98'e 4 çarptık. 392 gene bölünene çıktığımız için işlemimiz doğru bir şekilde gerçekleşmiş. Peki başka probleme bakalım kitaplarımızda. Evet, başka bir probleme bakalım. Ankara ile Manisa arasındaki mesafe 560 kilometredir. Ankara'dan saat 13.30'da yola çıkan, saatte ortalama 80 kilometre yol giden bir araç saat kaçta Manisa'ya varır demiş. Şimdi baktığımızda, hatta şöyle modelleyelim bunu. Biraz daha yakınlaştırayım. Şimdi Ankara ile şurası Ankara olsun diyelim. Aracımız burada. Şurası da Manisa. Manisa da burada. Şimdi Ankara'dan Manisa'ya bir kişi, şöyle yapalım. Şu kadarlık mesafemiz var ve buranın mesafesi 560 kilometreymiş.
Yani bu toplam uzunluk 560 kilometre. Şimdi aracımız Ankara'dan başladığında her saatte bir ne kadarlık yol yapıyormuş? 80 kilometre. Yani bu saatte dediği hızımız aslında saatte kilometre bölü saat diye geçer aslında. Saatte ortalama 80 kilometre diyor. Her saatte aracımız 80 kilometre yol yapıyor. Doğal olarak kaç saatte Manisa'ya gittiğini bulmak için gene aslında bakın burada bir bütünümüz var. Ve bu bütünü eş parçalara yani 80'lere bölmem lazım, ayırmam lazım. Yani ne oluşturacağım gene burada? Bölme işlemini kullanacağım. Şimdi bölme işleminde 560'ı 80'e böldüğümde böylece Ankara'dan yola çıkan aracımız kaç saatte Manisa'ya gittiğini bulmuş olacağım. Böldüğümde hatırlarsanız son rakamlarında 0 olduğunda bu sıfırlar gidiyordu. 56'nın içinde 8 arıyorum. 7 defa var. 7 kere 8 56. Çıkarttığımda 0 kalansız bir bölme işlemi oldu. Yani 7 saatte bu araç Ankara'dan Manisa'ya gidecek. Ama bize tabi soru sadece bu sorulmamış. Ankara'dan 13.30'da yola çıktığına göre saat kaçta Manisa'ya varır diye sorulmuş. Şimdi biz burada saat hesaplamalarını daha öğrenmedik ama özellikle 5. sınıfta göreceğiz. Şimdiden bir aklınızda bulunsun. Şimdi bu 13.30 dediğinde bizim şu noktanın sol tarafı saati, noktanın diğer tarafı dakikayı gösterir. Yani ben bu 13.30'un üzerine 7 saat daha ekleyeceksem burada nereye eklemem lazım? Saat kısmını eklemem lazım. Burası önemli. Eğer dakika olsaydı, 7 dakika olsaydı o zaman dakika kısmını eklemem lazımdı. Yani toplama işlemini şu şekilde yapmam lazım. 13.30'un üstüne 7 saati, şurada 13'ün üstüne aslında 7'yi ekliyorum. Ama 30'da işte genelde saatli, daha doğrusu zaman işlemlerini yaparken bu şekilde yapıyoruz. Burası da aslında 7:00 oluyor. Çünkü 7 saat 0 dakika. Yani hepsi dakikaların hepsi aslında saate dönüşmüş oluyor. Hatırlarsanız 1 saat 60 dakikaydı. Aslında burada 420 dakika var ama hepsini 7 saatte 420 dakika var ama hepsini saate dönüştürmüş bulunmaktayız. Bunları topladığımda tabii, pardon, şurası 30 dakikamız hala geçerli. 13'ün üstüne de 7 eklediğimizde saat 20.30'da Manisa'ya vardığını bulacağız. Tabii kitabımızda böyle bir toplama işlemi değil, hep bir saat sonra sonra olarak toplamış aslında.
Tabii daha uzun bir yol ama daha doğrusu biz şu yöntemi bilmediğimiz için bu şekilde yapmış. Yani 13.30'dan 1 saat sonra 14.30, 1 saat sonra 15.30, 7 saat böyle toplaya toplaya gidince saat 20.30'u bulmuş. Evet, kitabımızda da bazen problem kurma ile ilgili şeyler verilmiş. Problemde kurmak da önemli. Eğer problem kurarsanız böylece problem mantığını daha da çok oturtursunuz. O yüzden ara ara kendi kendinize de hem bölme işlemiyle alakalı hem de diğer işlemlerle alakalı problem kurmak sizin için çok faydalı olacaktır. Mesela Ankara ile İstanbul arasında mesafe 450 kilometredir. Ankara'dan saat 11'de yola çıkan saatte ortalama 90 kilometre yol giden bir araç saat kaçta İstanbul'a varır gibi kendi bir problem kurmuş. Gene buna benzer. Mesela buradakine biz kuralım bu sefer de. Verilenlere göre bölme işlemini gerektiren bir problem kuralım demiş. 10 taksit 990 TL. Oturma grubu satılıyor 990 TL'ye 10 taksitli. Ne diyebiliriz? Mesela Aylin Hanım bir mağazadan bir oturma grubu alıyor. 990 TL olan bu oturma grubunun 10 taksitli ödeyecek. Buna göre her ay kaç lira ödemesi gerekir gibi bölme işlemini kullanacağımız bir problem oluşturduk. Burada 990'ı 10'a böldüğünde, çünkü bütünümüz burada 990, 10 eşit parçaya ayrılacak. Böylece ayda ne kadar ücret ödemesi gerektiğini bulacağız. Böldüğümüzde hatırlarsanız buradaki sıfırları götürdük. 99 1 ile böldüğümüzde direkt zaten 99 çıkıyordu. Bir çünkü etkisiz elemandı bölme işleminde eğer bölen kısımdaysa. Böylece ayda 99 lira vermiş olacak. Genel itibariyle bölme işlemlerimiz bu şekilde. Bölme işlemleriyle ilgili problemler bu şekilde. Burada dikkat etmemiz gereken problemde bir bütün varsa ve bu bütün eşit parçalara ayrılıyorsa biz burada bölme işlemi yapacağımızı anlayacağız. Bölme işlemini uygulayacağız. Evet, diğer derste görüşürüz.